Evet, iyi günler herkese. Yeni bir haftadayız. Geçtiğimiz hafta aslında endeks açısından oldukça olumsuz bir hafta oldu. 83.700'e dek yükselen bir endeksimiz vardı haftanın ilk gününde. Ancak endeks bu seviyeyi çok fazla savunamadı ve satışlarla beraber 80.000 sınırına dek düşüşler yaşadık. Aslında bu teknik olarak çok çok olumsuz bir hareketti ve çok anlamı olan bir hareket oldu. Nitekim endeks aslında Şubat ayından itibaren, yani Ocak sonundan itibaren yükselen bir kanalın içerisinde hareket ediyorduk. 6 Mart'tan itibaren endeks bu kanalın dışına çıkmıştı aşağı yönlü. Geçtiğimiz hafta yeniden bu kanalın içerisine girmek üzere bir yukarı yönlü hareket yaptık burada. Eğer endeks 82.700'lerin üzerinde tutunabilseydi endeks yeniden bu yükseliş kanalının içerisinde olacaktı ve tekrar çok daha olumlu yorumlar yapıyor olacaktık. Ancak bunu yapamadı. Bunun manası şu demek, son 2-2,5 aydır içinde olduğu yükselen kanalı kırdığına onay vermiş oldu endeksimiz. Bundan sonra ne olacak? Şunlar olacak. Endeksimiz artık çok fazla güçlü bir endeks değil. Yukarı yönlü hareketler güçlü olmayabilir. Zayıf seyirler hakim. Zayıf bir endeksimiz var. Aşağıda 80.000 seviyesi gün içinde de takip etmek mümkün olabilir. Hafta içerisinde 76.000 seviyeleri çok çok önemli yerler olacak. Endeks 76.000 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece 76.000 ile 82.000 arasında hareketler izleme şansımız var. Bu aralık oldukça geniş bir aralık ama normal olduğunu söylemek mümkün. Çünkü endekste çok fazla beklenti yok, çok fazla hikayemiz yok. Böyle bir ortamda genelde endekste yukarı yönlü çok uzun aralıklı bir hareket olabilir. O nedenle bu 7000, yani hemen hemen 6000 puanlık, 7000 puanlık bu aralığı normal olarak algılıyoruz. Ancak şunu da söylemek isteriz, endekste artık zor bir sürecin içerisine girdik. Zarar etme olasılığının biraz daha yüksek olduğu bir süreç olabilir bu. Çünkü belli bir yönümüzün olmadığı, belli bir hikayemizin olmadığı bir noktadayız. O yüzden yapılan işlemlerde dikkat etmekte fayda var.
Ters hareketler olabilir, sert hareketler olabilir. Çok uygun yerlerden almakta ve yukarı yapılan her yükselişte satış yönlü hareket etmekte de fayda olabilir. Bununla ilgili olarak bizler analist ekibi olarak her hafta haftalık şirket analizi ve şirket önerileri veriyoruz. Bunları izlemenizi tavsiye ederiz. İçeriği izlediğimizde Türkiye için bu hafta iki tane önemli gündem var. Birincisi yarın 2014 yılı son çeyrek büyüme verisini alacağız. Son çeyreğe yönelik büyüme verileri %1,5 ile %2 arasında sürüyor. 2014 yılının hepsinde Türkiye'de %2,7 ile %3 arasında bir büyüme tahmin ediliyor. Elbette ki bu çok sürpriz bir veri değil. Çünkü 2014 yılının son çeyreğine yönelik veya hepsine yönelik büyüme beklentileri şu ana kadar çok fazla yazıldı, çok fazla söylendi. O nedenle çok da sürpriz etkisi de yaratmayabilir. Ancak bu tahmin edilen rakamların çok üzerinde veya çok altında rakamlar olursa o zaman etkili olacağını tahmin ediyoruz. Mesela %1'lerin altında bir büyüme rakamı alırsak bu elbette ki çok olumsuz olarak algılanabilir. Endeks için çok ciddi satışlara sebep olabilir. İçeride kurda yukarı yönlü hareketler olabilir. Eğer %2'lerin üzerinde çok tahmin edilmeyen bir şekilde yukarıda rakamlar alırsak bu da tabii ki olumlu olarak algılanabilir ve endekste yeniden 82 binlere yönelik bir hamle yapma şansını verebilir. Bunların haricinde Cuma günü enflasyon verisini alacağız. Mart ayı enflasyonunu alacağız. Biliyorsunuz enflasyon verisi her açıdan çok çok önemli. En önemli olduğu alan, Merkez Bankası bunu yakından takip ediyor ve faiz indirimi içinde yakından izlediği bir veri. Yıllık matematiksel bir etkiden ötürü yıllık enflasyonun aşağı yönlü hareket etmesini tahmin ediyoruz. Yıllık TÜFE verimiz şu anda %7,55 seviyesinde. Bu rakam Mart ayından itibaren aşağı yönlü hareketler yapabilir. Ancak sert bir enflasyonda, yani istenen yönde bir hareketin olmayacağı bir enflasyonda tabii ki biraz daha satıcılı seyirler olabilir. TL üzerinde olumsuz etkileri de olabilir bunların. Bunları da yakından izleyeceğiz. İçeride kurla ilgili söyleyecek bir şeyler var. Onunla ilgili en önemli söyleyeceğimiz durum, kurda istediğimiz gibi aşağı yönlü hareketler maalesef olmuyor.
Her aşağı yönlü harekette, yani 2.60'ların altında dolara alışlar ve liraya satışlar olduğunu takip ediyoruz. 2.62'lerdeyiz şu aralarda ve en önemli yer 2.64.80 olduğunu söylemekte fayda var. 2.64.80'in üzerinde eğer seyirler oluşursa bu yeni bir risk algısı anlamında olacak ve o zaman çok daha yukarıya, yani 2.70'e yönelik hareketleri izleme gibi bir olasılığımız da artmış olacak. O nedenle 2.64.80 seviyesini yukarıda çok çok önemli bir direnç olarak takip ediyoruz. Bu seviyenin üzerine yükselmedikçe son 1,5 aydır 2.57 ile 2.64.80 arasında yaptığımız yatay hareketin içerisinde olduğumuzu algılayacağız. Ama bu aralığın dışındaki her hareket bize piyasada liraya yönelik özellikle yeni bir algının başlayacağını söyleyecek. Şimdilik bu kadar etkili edecek bir veri yok içeride. Ancak dışarıda kim etkileyebilir? Amerika'da Cuma günü istihdam verisi ilan edilecek. Burada yine 240 bin ile 250 bin arasında bir iş oluştuğu yönünde bir beklenti var. İstihdam yaratıldığı yönünde bir beklenti var. Bunun çok çok üzerinde bir rakam alınırsa dolar dünyada yine yukarı doğru hareket edebilir. Dolar endeksi yine 100'e yönelik hareket başlatabilir ve bu durum bizi içeride de sıkıştırabilir ve dolar kuru içeride de 2.64.80'lere doğru hareket edebilir. Bu durum tabii ki içeride hem endekste hem faizler üzerinde de stres yaratan önemli bir seviye olabilir. Ama bunun aksine eğer beklentilerin çok altında bir istihdam verisi alırsak Amerika'da, bu durumda bir miktar daha rahatlama izlememiz mümkün olabilir. Kur elbette ki çok hızlı ve çok sert bir şekilde olmasa bile en azından 2.60 seviyesinin altına yönelik hamleler, hareketler de burada olabilir. Fakat söylediğimiz gibi 2.60'ların altında dolara içeride alışlar var ve bu kurun daha fazla aşağı inmesine bir türlü müsaade etmiyor. Bunu da not olarak yazmakta fayda olacaktır. Sepet olarak da zaten 2.73 seviyesinin üzerine çıktık ve sepet seviyesi her zaman söylediğimiz gibi rahatsız edici bir noktada. Bildiğiniz gibi biz Merkez Bankası'nın 2.73'ün üzerinde olan bir sepette artık yavaş yavaş liradaki oynaklığı minimuma indirmek amaçlı, azaltmak amacıyla bazı küçük küçük adımlar atabileceğini tahmin ediyoruz. Bunlar müdahale olarak algılanmasın çünkü yanlış olur. Yalnızca çok fazla aşırı oynaklıklarda Merkez Bankası'nın attığı bazı adımlar vardır. Likiditeyle oynar, Sıkılaştırmalar yapar, fonlama maliyetini yükseltebilir ve bunun gibi kurun çok hızlı bir şekilde yukarı veya aşağı yönlü hareketini önleyici hareketler yapabilir. Bunları izleyeceğiz ama elbette ki sepetin 2.70'lerin 2.80'in üzerine çıkması halinde ise bu açıkçası biraz daha tedirgin edici bir noktada olur. Şu anda 2.73'lerdeyiz. Normal bir seyrimiz var. Herhangi sert bir hareketin de olacağını da zannetmiyoruz. Bunu da yakından izliyoruz. Dışarıda en son olarak petrolde biliyorsunuz Yemen'le ilgili çok bir yükseliş oldu. Brent petrol 52'lere kadar gitti fakat sonra Yemen'den ötürü oluşan o heyecan, yüksek tansiyon yeniden sakinleşti ve şu anda 47 seviyesine yönelik düşüşler var. Petrolde uzun vadede yukarı doğru bir hareket yok. Bunu hep ifade ediyoruz. Uzun vadeli bir hareket olması için büyüme verilerinin çok iyi olması lazım. Dünyada büyüme verisinden bahsediyoruz. Öncelikle Çin'de bir kere ekonominin büyüyor olmasında fayda var. Avrupa'da ve Amerika'da çok daha iyi rakamlar almamız icap ediyor. Bunlar olmadıkça petrolde yukarı doğru da hareketler açıkçası zor gibi. O nedenle büyük ihtimalle 47 seviyesini Teksas'tan bahsediyoruz. Teksas petrolünden 47 seviyesini aşağıda destek olarak izleyeceğiz. Bu seviyenin aşağısına eğer hareketler olursa satışlar yine etkili olabilir. Yukarıda da 52'ye yönelik bu Yemen'le ilgili hareketlerden ötürü yine sıçramalar olabilir. Ancak bunlar yine geçici hareketler olacaktır diye tahmin ediyoruz. Altın için çok fazla bir gündemimiz yok. 1200'ün üzerine her çıktığında satışlar yiyor. Güçlü ABD doları altın için çok çok önemli bir seviye. O nedenle dolar güçlüyken altında da yukarı doğru hareketler her zaman zor. 1185 seviyelerine yakın noktalar altında alış için fırsat olabilir. 1200'lere yakın yerlerde satış yönlü hareketler yapabiliriz. Euro'da bir güçlenme var ama bu güçlenme bir türlü kalıcı bir şekle giremiyor. Geçtiğimiz hafta 1.10'ların üzerine yükselen bir parite vardı. Şimdi de 1.0850'lerde seyirler izliyoruz. Bir süredir Euro bölgesi ekonomilerinden iyi rakamlar alıyoruz, iyi veriler alıyoruz ve bunların etkisiyle birlikte de Euro'da yukarı yönlü hareketler var. Ama öbür yandan ABD kanadında ise Fed'in faiz arttırımına yönelik bir algı var. Yani açıkçası şu anda Euro dolarda Avrupa'daki iyi alınan verilerle Amerika yönelik faiz artışına yönelik inanışlar, algılamaların yapmış olduğu bir savaş var. Hangisi biraz daha güçlü olursa paritenin de o yöne doğru hareket etmesini tahmin ediyoruz. Ama ABD'de faiz arttırımı beklentileri olduğu sürece Euro'nun yukarı doğru hareket etme şansı çok fazla güçlü değil. 1.0750 önemli bir nokta. Bu seviyenin altında en sonda 1.0650'ler var. Artık 1.0650'lerin de aşağısında yeni bir algıdan bahsedeceğiz. Yukarıda 1.10'lar önemli. Euro'nun biraz daha güçlenmesi için 1.10'ların üzerine çıkıp oralara yerleşiyor olması lazım. Eğer bu olmadığı sürece pariteyi sanıyoruz bu hafta da 1.0750 ile 1.10'lar ya da 1.10.50'ler arasında takip edeceğiz. Çok fazla kesin bir net bir yönden bahsetmemiz biraz zor. Genel olarak bir özet verdik haftayı. İleride daha yeni bilgiler için İntegral Forex TV'yi izlemeyi sürdürün. İyi günler herkese, hoşça kalın.
İntegral Menkul Değerler. Forex'te güvenin simgesi.